Şimdi burada ters dubleks var. Maltepe'deyiz. Hangi mahallesiydi burası?
Aşıroğlu.
Aşıroğlu. Alt dublekste bir su problemi var. Rutubetlenme problemi var. Binanın çevresine baktık şöyle. Yağmurdan pek kaynaklanmayacağını düşündük. Daha sonra buradaki mutfak gideri var. İçerisi doluydu. Su doldurtturduk. Verdik. İçerisi şu an dolu. Tıkalı. Tıkalı olduğu için tabii belli bir bar oluşuyor. Basınç oluşuyor. Bu da contalar zaten o bara dayanıklı olmadığı için suyu aşağı veriyor. Şimdi boruyu çıkartacağız. Şöyle telefonu koyacağım. Hemen böyle koyuyorum. Biraz su patlayacak çünkü. Suyu bir daha açsın abi. Şöyle doluydu. İçerisi tamamen doluydu. Üstümüz başımız ıslanıp açtığım gibi patladı su her yere. Şimdi içerisini robotla açacağız. Biraz daha su dolduracağız, bakacağız. Açtıktan sonra içerisini kamerayla görüntüleyeceğiz. İçeride herhangi bir problem var mı, yok mu? Neyle karşılaşacağız? Burada kırık var mı? Onları görüntüleyeceğiz. Daha önce ufak tefek bir lokal işlemler yapmış ama çözüm olmamış. Aşağı yukarıda bir 6-7 aydır, belki bir senedir varmış bu rutubet. Şimdi pimaşı sökeceğiz. Su dolduruyoruz tekrardan. Bakacağız tekrar doluyor mu? Daha sonra robot açacağız. Açtıktan sonra dediğim gibi kamerayla görüntüleyeceğiz. Daha sonra büyük ihtimal bu hattı yenileyeceğiz. Çünkü bayağı bir yağlanma var. Aşırı derecede tıkanma var. Görüntüleyeceğiz şimdi.